Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, The Lord of the Rings e, Gollum'da, Gollum oyununda yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde böyle kaçış planıyla alakalı bir şeyler yaptık ama e, orklara yakalanmıştık ve bizi bu cehennem çukuruna gönderdiler. Künye bulmamızı istiyorlar. Biz burada gelip künye arayacağız. Evet, bir tanesi burada.
That's one. Uh, no running, precious. It's too hot. Come. Uh, uh, uh.
Sıcakta diyor çok yavaşlar diyor Gollum. Çok sıcak olduğu için. Evet, harbiden yavaşladı bu arada. Şimdi e, buradan dikkatlice bir çıkalım. Karşı tarafın künyesine gideceğiz. O künyeyi de bulup diğer künye kalacak.
What? One of your men crawled up that tunnel over there.
Orklar.
Shouldn't he be working?
Bunların elinden kaçacağım muhtemelen de
Special mission.
ne zaman bilmiyorum.
Oh, I see.
Bu Yüzüklerin Efendisi Gollum oyunu da yarıda kalsın istemiyorum.
He probably should.
That's the last one, yes? Could be, could be more.
Evet, son künye kaldı.
Uh, Smeagol wants to sleep.
Onu da bulduk.
Just a little further, sweet one.
Aşırı sıcak yavaşlatıyormuş Gollum'u.
Just a little.
Nefes alamıyor, daralıyormuş Gollum. Evet. Tamam. Son künyeyi de bulduk. Oha, ne oluyor? Bayıldı. Aa! Arkadaşlar. Bu Mordor. Yüzüğün sahibi şu an bizimle konuşuyor. Sözünü hatırla diyor. Sözünü hatırla diyor ısrarla. Evet arkadaşlar. Yüzüğün sahibi
Get up and drink. You're parched.
Mordor bizimle konuştu.
I don't know. He looks like a scabbed lizard.
And I've seen him climb like one.
And small as a child. He will never make it to the bridge.
Çok çocuk küçük bir Orklar seni ölü istiyor.
The orcs want you dead. They want all of us dead.
Hepimizi ölü istiyor diyor. Nasıl ya?
Let's end this, shall we? No more heat. No more ashes. What say you? My king, we have to move. What say you?
No more heat.
Çelimsiz adam şey diyor.
No more ashes.
He cannot make that climb. This is madness.
Orcs! My king, we cannot linger.
Burada duramayız diyor.
You remember the red stones, yes?
Kırmızı taşları hatırlıyorsun değil mi?
Here's what I need you to do.
Evet. Yapmanı istediğim şey şu. O eski köprüye tırman.
Climb up to the creaking bridge. My king, fight or keep eating.
Tamam mı? İster savaş ister ezilmeye devam et.
It's your choice.
Sen bilirsin. Ama biz gidiyoruz diyor.
But we are going.
We can't reach.
Arkadaşlar kaçıyoruz galiba. Eski köprü.
Listen, just climb up.
Dinle. Tırman sadece.
Up, as high as you can.
Mümkün olduğunca yukarı tırman. Evet arkadaşlar galiba bu sefer kaçıyoruz. Haydi hayırlısı diyelim. Ne yapacağız? Tırmanacağız mı? Çelimsiz adam.
Take the red stones. Who's up there?
Bir kırmızı taş al diyor.
Go now. Kaivan will wait on the other side of the bridge.
Şimdi git. Kaviat köprünün diğer tarafındaki ne diyor?
As soon as you light your barrel, he will light his.
Sen varili tutuşturunca o da kendi varilini.
Who is...
Go! There is no time.
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Kaçış planı yaptık. Bak çelimsiz adam falan da var. Buradaki alayımız kaçacağız. Neyse girdim ben tünele, devam ediyorum. Ben buradan kaçacağım. Bu pis orkların elinden kurtulacağız arkadaşlar.
Lord won't be happy.
Şimdi dikkatlice bir ilerleyelim.
No.
Evet geldim. Tırman bakayım. Bir dakika ha. Lan hayır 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 bırakma. Şey geri F ile zıplayacağız. Zıpla. F ile. Evet tamam.
And up we goes.
İşte çıkıyorsun yukarı. Evet arkadaşlar bakalım ne olacak.
Not a good worker now, are we?
Çelimsiz adam bize dedi ya savaşacağız ya burada öleceğiz.
Not good at all.
Hepimizin ölüsünü istiyorlar dedi. Orklar e, bizim kalemizi kırmış.
It's high.
Biz de buradan kaçış planı yapmamız lazım.
Mm. What are we doing?
Burası neresi? Oha. Ne yapacağız şimdi? Vay canına. Kaçacak, inecek yer aşağıda yok. Tırman buraya.
Doing Fredman's bidding, that's what.
Lan! Düştük. <laughs> Tamam bekle. Devam ediyorum tekrar. Arkadaşlar. Ee, buradan kaçmamız lazım.
Doing frail man's bidding.
Aa, bir dakika, oradan nasıl koşuyorduk ya? Şeyi anlamadım.
Doing frail man's bidding.
Oradaki koşuyu anlamadım. Biz bir şekilde koşuyorduk ya. Onu unuttum ben. Tamam, buraya indik. Düştük. Ha, oradan olmuyor, bekle. Bir dakika, o yan koşuyu yapmamız lazım.
Doing frail man's bidding.
Ya hayır, yan koşuyu yap.
Doing frail man's bidding. That's what.
Evet, geldik. Karman çorman bir yere geldik arkadaşlar. Biz şimdi burada ne yapıp ne edip
Dirt eater, that's who we are.
bir şekilde tırmanacağız.
He's dirt eater.
Bizden bunu istiyor.
Smeagol tried, but he can't breathe ashes and drink from nasty fire lakes.
Evet, tırman buraya. Bir dakika, oradan bir yere geçmemiz lazım. Ee, ha dur. Evet.
We has done them nothing, and they kick us, beat us like dogs.
Evet, güzel.
Slap us, spit at us. Show the vermin, precious. Show them who we are.
F ile geriye zıpladık.
Make them squeak.
Güzel. Ee, devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar. Buraya nasıl çıkacağız? Lan düşme aşağı. Neden düşüyorsun? Bekle, kaçış planını düzgün yapmamız lazım.
Make them scream.
Evet.
Make them choke.
Evet. Evet. Bravo sana. Evet arkadaşlar, bu sefer galiba buldum. Çünkü geriden kaptırmamız lazım. Hop. Tamam. Çık. İşaretli varili bul.
That stupid helmet of his.
Evet, ork gelmeden kaçayım. Bunları öldürebiliyor muyduk? Evet, bu ikisini öldürebiliyorduk galiba. Tamam. Bunu öldürdüm. Bunu öldürdüm. Şunu da öldüreyim. Başında kask olmayanları öldürebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gırtlaklayıp. Dikenli kask olanları öldüremiyorduk. Evet. Evet. Buldum. Tamam. Kırmızı taşı koy dedi. Şimdi arkadaşlar bizden istenilen varilin kırmızı taşını koyduk. Ee, amacımız e, hepimizin buradan kaçması. Bize ne demişlerdi? Hepimizin ölüsünü istiyorlar. Orklar hepimizin ölüsünü istiyor. Kaç.
Where now? Run right of us.
Oo, çok güzel kaçtık. Bayağı iyi kaçtık. Bir dakika, burayı izleyeceğim. Ne yapacağız şimdi? İnşallah o çelimsiz adam falan da ölmez de onlar da kaçar bizimle beraber. Ne oluyor? Başardık mı kaçmayı? Evet, başardık arkadaşlar. Oradan kurtulmayı başardık. Bakalım bizleri neler bekliyor. Sonraki sabah diyor. Bu bölüm burada noktalayalım önce bir. Evet, şu an sayım var mesela. Tamam mı?
Is that what your silence is supposed to tell me?
Ne olduğuna dair kimsenin bir fikri yok mu? Sessiz, sessizlikten diyor bunu mu anlayacağım diyor.
Not one of you has seen anything,
Kimse bir şey görmemiş, duymamış mı?
heard anything, done anything.
Zalim kadın. Evet, şu an orkları sorguya çekiyor.
No one, except for this one.
Yapma be. Bunun dışında kimse yok mu?
Not us.
Biz kaçamamışız arkadaşlar.
Yes.
Biz kaçtık diye seviniyorduk.
You.
Hayda. İnfazdan kaçın. Arkadaşlar bu bölümü burada noktalayalım. E, bizi infaz edecekler. Gördüğünüz gibi biz tam kaçtık diye sevinirken infazdan kaçmamız <laughs> gerektiğini öğrendik. Neyse bu bölüm burada noktalıyorum. Artık bir dahaki bölümde infazdan kaçışı göreceğiz. E, umarım beğenmişsinizdir. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. Sonraki bölümde, sonraki e, kaçış planında artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi günler.